Merhabalar. Bugün sizin için oldukça kapsamlı bir konuyu, Çin'in 2021'de yürürlüğe giren yeni medeni kanununu ele alıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynak da bu devasa kanunu analiz eden akademik bir makale. Amacımız bu 1.4 milyarlık nüfusu etkileyen metnin neden bu kadar önemli olduğunu, öne çıkan ilginç yönlerini sizin için biraz damıtmak.
Kesinlikle çok önemli bir gelişme. Dünyanın en yeni medeni kanunlarından biri ve Çin özelinde bakarsak on yıllardır süren bir kodifikasyon, yani kanunlaştırma çabasının bir sonucu.
Hatta makale bu çabaların imparatorluk dönemine kadar gittiğini söylüyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi neydi? Yani neden bu kadar zor oldu ve sonunda ne değişti de başardılar?
Aslında neredeyse bir asırlık bir hikaye bu. Yani imparatorluğun yıkılışı, iç savaşlar, sonra sosyalist sisteme geçiş, planlı ekonomiden pazar ekonomisine dönüşüm gibi devasa olaylar var arada. Bunlar hep süreci etkilemiş.
Anladım.
Başlangıçta Kara Avrupa'sı etkisi var, özellikle Alman hukuku. Tabii Japonya ve Sovyetler Birliği üzerinden dolaylı olarak gelmiş bu etki. Ama asıl kırılma noktası dediğim gibi pazar ekonomisine geçiş.
Hı hı.
İşte o zaman dağınık halde bir sürü yasa var, bunların birleştirilmesi gerekiyor. Mülkiyet gibi, haksız fiil gibi alanlarda ciddi boşluklar var. Modern ihtiyaçlara cevap verecek tek sistematik bir kanuna ihtiyaç duyuluyor.
Yani bir zorunluluk ortaya çıkıyor aslında.
Aynen öyle. İşte bu 70 küsür yıllık çabanın sonunda mevcut yasaları elden geçirip birleştirip 7 bölüm ve 1260 maddelik bu kanunu oluşturdular.
Peki bu kanuna baktığımızda hani ilk göze çarpan işte bu farklı diyebileceğimiz ne gibi özellikler var?
Şüphesiz en çarpıcı yeniliklerden biri kişilik haklarına başlı başına bir bölüm ayrılmış olması.
Kişilik hakları.
Evet, bu dünyada pek sık gördüğümüz bir uygulama değil. Geleneksel medeni kanunlar daha çok mülkiyet odaklıdır ya hani.
Doğru.
Burada ise birey, bireyin onuru, özel hayatı, kişisel verileri gibi konular merkeze alınmış. Kanun açıkça bu hakların devredilemez, vazgeçilemez olduğunu söylüyor. Hatta ölen kişinin haklarının bile yakınları tarafından korunabileceğini belirtiyor.
O çok ilginç. Yani manevi miras gibi bir şey mi?
Bir nevi. Ve saldırı durumunda sadece tazminat değil, özür dileme, itibarın iadesi gibi yollar da var. Bir de şu önemli, bu hakları arama konusunda zaman aşımı işlemiyor.
Vay canına. Bu gerçekten bireyi oldukça güçlü bir konuma getiriyor gibi duruyor. Peki ya mülkiyet? O her zaman hassas bir konu. Özellikle Çin'in sosyalist geçmişi düşünülünce. Orada durum nasıl?
Evet, orası işin en karmaşık ve hassas noktalarından biri.
Biliyorsunuz yakın zamana kadar, yani 1988'e kadar bütün araziler kamu malıydı, devlete aitti.
Evet.
Ama işte pazar ekonomisi, kentleşme, özel sektörün gelişimi anayasada değişiklikleri zorunlu kıldı. Şimdi durum şöyle, şehirlerdeki arazilerde mülkiyet hala devlete ait. Bu temel prensip değişmedi. Ancak kişilere ve şirketlere devredilebilir kullanım hakları tanınıyor. Yani siz bir araziyi belirli bir süre için kullanma, üzerinde yapı yapma hakkı edinebiliyorsunuz. Hatta bu hakkı başkasına devretme imkanınız da var. Bizdeki intifa, sükna gibi irtifak haklarına benzetebiliriz belki.
Yani tapusu devletin ama kullanım hakkı sizin ve bunu satabiliyorsunuz da.
Aynen öyle. Ama altını çizmek lazım, arazinin kendisi üzerinde, yani çıplak mülkiyet dediğimiz şey hala özel mülkiyete konu değil. İşte bu sosyalist ilkelerle pazar ekonomisi dinamikleri arasındaki o ilginç dengeyi gösteriyor. Gelecekte ne olur? Tabii o merak konusu.
Anladım. Peki, insanların daha kişisel alanlarına, yani aile ilişkilerine veya birbirlerine verdikleri zararlara, haksız fiillere bakalım biraz da. Oralarda ne gibi yenilikler var?
Aile hukukunda kadın erkek eşitliği vurgusu çok net. Mesela herkes kendi soyadını kullanabiliyor. Mal rejimine baktığımızda bizdeki edinilmiş mallara katılmayla mal ortaklığının bir karışımı gibi bir model görüyoruz.
Yani evlilikte kazanılanlar paylaşılıyor ama bazı mallar ortak mı kabul ediliyor?
Gibi, evet. Boşanmada mal paylaşımında çocuğun ve kadının hakları ile kusur durumu özellikle dikkate alınıyor. Velayet konusu da ilginç. Çocuk 2 yaşına kadar genellikle ortak velayet altında. Anlaşmazlık olursa hakim çocuğun yararına göre karar veriyor. Ama 8 yaşından sonra çocuğun kendi görüşü, iradesi çok daha belirleyici hale geliyor.
8 yaş, bu da önemli bir eşik demek ki. Peki haksız fiiller, yani sorumluluk hukuku.
Orada da önemli düzenlemeler var. Kusurlu ve kusursuz sorumluluk ayrımı daha net hale getirilmiş. Özellikle kusursuz sorumluluk halleri, yani bir kişinin kusuru olmasa bile sorumlu tutulduğu durumlar.
Mesela?
Mesela tehlikeli bir işletme sahibi olmak, hayvan bulundurmak, yapı malikinin sorumluluğu gibi durumlar. Bunların kapsamı genişletilmiş ve hepsi tek çatı altında toplanmış. Bir de risk alma doktrini gibi modern prensipler var.
O ne demek?
Yani bir kişi bir faaliyetin, mesela ekstrem bir sporun, riskli olduğunu bilerek ve isteyerek katılırsa Orada başına bir zarar geldiğinde başkalarını sorumlu tutma hakkı sınırlanabiliyor. Makul bir yaklaşım aslında.
Anladım.
Genel olarak kanunun yeşil ilkeler dediğimiz çevre duyarlılığını, teknolojik gelişmelere uyumunu ve zayıf grupların korunmasını önemsediğini de eklemek lazım. Modern bir yaklaşım sergilenmiş bu konularda.
Gerçekten de hem tarihsel derinliği hem de getirdiği yeniliklerle çok boyutlu bir kanun. Yani Çin'in kendi özgün koşullarıyla küresel hukuk normlarını bir araya getirme çabası çok açık. Peki, tüm bu anlattıklarımız sizin için, bizim için ne anlama geliyor?
Yani bu kanun sadece 1,4 milyar Çinli için değil, potansiyel olarak küresel hukuk ve ticaret için de önemli sonuçlar doğurabilir. Dünyanın en kalabalık ülkesinin medeni hukuk alanındaki bu dev adımı hem Çin toplumunun iç dinamiklerini hem de uluslararası ilişkilerini, ekonomik ilişkilerini muhakkak etkileyecektir.
Hı hı. Özellikle demin konuştuğumuz o denge, yani bir yanda bireysel kişilik haklarına yapılan o güçlü vurgu, diğer yanda devletin toprak mülkiyeti üzerindeki kontrolü. İşte bu ikisi arasındaki gerilim, bu kanunun pratikte nasıl işleyeceğini ve Çin hukuk sisteminin gelecekteki yönünü belirleyecek en kritik faktörlerden biri olacak bence. Bunu dikkatle izlemek gerekecek. O zaman size ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soruyla bitirelim. Bir tarafta devletin toprak mülkiyeti gibi sosyalist mirasın devam eden izleri, diğer tarafta bireyin onuruna, özel hayatına, yani kişilik haklarına yapılan bu kadar detaylı ve güçlü bir vurgu. Bu ikisini bir arada barındıran bir medeni kanun, Çin'in gelecekte nasıl bir toplum ve hukuk düzeni hedeflediğine dair bize ne gibi ipuçları veriyor olabilir? Bu soruyu düşünerek bugünkü konumuzu noktalayalım.